Bir kere e, bu gazetede yayınlanan haberle ilgili biz beraat kararı aldık, beraat ettik. Bu çok önemli. Şikayetçilerin ve gizli tanıkların iddialarıyla ilgili Üsküdar Başsavcılığı'nın iki bin sekiz bin iki yüz on bir soruşturma sayılı takipsizlik kararı var. Bir. Bu karar Kadıköy birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin iki bin sekiz bin on beş müteferrik sayılı kararıyla tasdik edildi. Bu iftiralar. Bunun geçersizliğini Ağır Ceza Mahkemesi, Kadıköy birinci Ağır Ceza Mahkemesi bunun bir iftira olduğuna karar verip e, beraat ettirdi bizi. Yani takipsizliği onadı. Aynı dosya daha önce İstanbul Özel Yetkili Savcılık'ta, eski adıyla D G M Savcılığı'nda da görüldü. Dosya numarası iki bin yedi üç bin yirmi altı, savcılık on üç on iki iki bin yedi tarihinde, dikkat edin, takipsizlik kararı verdi D G M. Böyle bir olay yok. Bu karar Ankara e, on birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde, yine D G M'de iki bin sekiz üç bin yedi D nokta iş kararıyla tasdik edildi. Yani Ağır Ceza e, D G M'de e, bize beraat kararı verdi. Ayrıca İstanbul Başsavcılığı'nın iki bin yedi e, on bir bin seksen dokuz soruşturma sayılı dosyasında verilen takipsizlik kararı bu, bu konuyla ilgili olarak. İstanbul Başsavcılığı'nın iki bin yedi on yedi bin seksen yedi soruşturma sayılı dosyasında verilen takipsizlik kararı. İstanbul Başsavcılığı'nın iki bin yedi on bir bin doksan iki soruşturma sayılı dosyasında verilen takipsizlik kararı. Üsküdar Başsavcılığı'nın iki bin yedi on bin sekiz yüz yetmiş sekiz soruşturma sayılı dosyasında verilen takipsizlik kararı. Üsküdar Başsavcılığı'nın iki bin yedi altı bin yüz yirmi soruşturma sayılı dosyasında verilen takipsizlik kararı. E bütün buna rağmen nasıl haber oluyor böyle bir şey? Devletin en muteber kurumudur mahkemeler. Muteber kurumlarından bir tanesidir. Savcılık araştırıyor, emniyet araştırıyor. Çok detaylı olarak mahkemenin önüne geliyor. Savcılık takipsizlik talebinde bulunuyor ve Ağır Ceza Mahkemesi tasdik ediyor bunu ve beraat kararı veriliyor. Ve bunu ayrıca D G M'de de aynı şekilde görüyoruz. D G M'ye de geliyor. D G M savcısı da suçsuzdur derler diyor. D G M'de bunu tasdik ediyor bu konuda ve beraat ediyoruz. Buna rağmen bu nasıl haber yapılıyor?